Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün sizinle Doors oynayacağız. Doors. Doors oynuyoruz. Dorsey, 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 Dorsey. Dorsey nedir abi? Dorsey ne lan? Hemen girelim. El bir gün. İnşallah hemen buradan benimle oynayacaklar yazsın bir pista 8P9'ya. Bekliyoruz o kadar, bekliyoruz. Of, zengine bak. Lan şey yapamadım. Zengine bak zengine. Aleyküm selam. Ben de oynuyorum Roblox ama şu an oynayasım yok. Tamam. O zaman tekim. Haha, giremedim. <laughs> İstek atmayı dene mi? Geliyorum be. Reset at, reset at. Evet, sabırsız olmak en kötüsüymüş. Kapatırsam şimdi şey olacak. Tamam. Dın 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 sesini aç. Aç bana. Şu dın dın sesi lütfen. Hayır. Ne lan bu? Bu ne? Kötü. He. He. Tamam. Bu neymiş? Bildiri, yakalamalar, liderlik, ifadeler, bilmem ne bilmem ne. <laughs> Kenim. Hemen aç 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 aç. Aç aç bana. Aç şunu. Eley be. Tamam. İstek atın. <laughs> Gene bir çık gir yapacağız. Yapacak bir şey yok. Attım ark isteği. Ok. Şuradan ben Answord diyeyim. Answord 3. Lan yanlış yazdım. Yanlış. Answord 3. Hemen şuradan ben bir... Aa, sen misin bu? Arkadaş ben sana attım. Ben attım.
Hemen yayını kapatıp açarım. <clears throat> Okey. Ne okey abi. Please bağışla. Ancak sonsuz. Kanka senin zaten Robux'un var. Ne alaka? Egorcik. Hileci. David. Dört taktınız. Oğlum bu değil. What? Hangisi lan? Bitti bitti bitti. Heh tamam. Answer 2 var bir de. Tamam buldum. Ettim de. Tamam sen gir. Sen gir. Tümünü görelim Ayaz oyunda. Zaman aşımı bilmem nesiymiş. Ben şuradan gireyim. Tamam mı? Girerse. Bu kesin girmeyecek, ben bunu kapatacağım. Ama sonra ne yapayım? Catnap BS kaçırılırsa yap. Tamam mı? Lütfen artık. Ben gene kapatacağım.